Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, ovaryumların histolojisini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu arada inşallah hepiniz sağlığınız yerindedir, iyisinizdir. Biliyorum biraz zor bir süreç oldu. Bizim için de biraz zor bir süreç. Derslerin tek tek videoların hazırlanıp yüklenmesi. Ama maalesef bu dönemimiz bu şekilde herhalde devam edecek. Şimdiden hepinize iyi dersler, iyi dinlemeler. Evet, ovaryumlar daha önceki derslerimizde de kısmen üstünkörü bahsettik. İki tane temel fonksiyonu yerine getiriyorlar. Bu fonksiyonları birincisi gametojen fonksiyonu ve diğeri de endokrin fonksiyonu. Yani birinci fonksiyonlarını, gametojen fonksiyonlarını yerine getirmelerinden kasıt e, ovaryumların ova yani döllenmemiş yumurta hücrelerini üretmeleridir. İkinci fonksiyonları olan e, ise endokrin fonksiyonu ise dolaşım sistemi ile aracılığı ile ürettikleri salgılardır. Burada ovaryumlar dişi cinsiyet hormonları olan progesteron ve östrojenleri, yani östrojenlerden kasıt östradiol, östron ve östriol salgılarını yaparlar. Görmüş olduğunuz fotoğrafta üç farklı türden alınmış ovaryumlar yer almakta. Burada solda burada görmüş olduğunuz bir çift ovaryum sığırdan alınmış ovaryum. Sağ tarafta üstte domuza ait bir çift ovaryum ve altında da koyundan alınmış, küçükbaş hayvanlardan alınmış bir adet ovaryum görüyorsunuz. Canlılık özelliğinin bir gereği ve neslin devamı açısından önemli olan üreme fonksiyonu, memelilerde belirli bir seksüel olgunluğa erişen bireylerle gerçekleşmektedir. Bu seksüel olgunluğa puberta adı verilmektedir. Yani puberta, pubertas ya da ergenlik demektir. Üremede görev alacak hücreler dişi ve erkek bireylerde kendine göre özelleşmiş yapılar içerisinde oluşturulurlar. Dişi üreme sisteminde mayoz bölünmeler ve oogenez neticesinde oositler, erkekte ise yine mayoz bölünmeler ve spermatogenez sonucunda ise spermatozoid meydana gelmektedir. Bu iki haploid hücrenin birleşmesi yani fertilizasyon, Türkçesi ise döllenme ile yeni bir canlı gelişimi başlamaktadır. Derslerimizde sık sık geçecek terimlerden iki tanesi, bir tanesi olan gonadlar, eşey hücrelerinin üretildiği organlar anlamına gelmektedir. Yani gametlerin üretildiği organlardır. Bunlar erkeklerde testis ve dişilerde ise ovaryumlardır. Germ hücreleri ise eşey ana hücreleri ya da eşey hücrelerin üretildiği hücreler olarak e, tanımlayabiliriz. Bunlar da spermatogonyum ve oogonyum olarak ikiye ayrılmaktadır. Tanımında bakın burada yazdık. Memelilerde gametlerin oluşturulduğu, elde edildiği hücrelere germ hücreleri denilmektedir.
Primordial gonaddan ovaryumların gelişimi sırasında gonadları oluşturan mezotel hücrelerden şekillenen ve seks kordonları adı adla olarak adlandırılan yapılar ortaya çıkar. Bu doğrusal doku plakaları göç eden germ hücrelerini yapılarına dahil ederler. Oogenez işlemi fötal, prepubertal ve pubertal olmak üzere üç aşamada değerlendirilebilir ki burada e, pre ve post terimlerini eminim ki daha önceki derslerinizden de biliyorsunuz ama bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Eklendiği, önüne eklendiği kelimeye pre eki önce ve post eki ise sonra anlamını getirmek, eklemektedir. Yani mesela prepubertal, pubertas öncesi ya da prenatal doğum öncesi gibi. Fötal oogenez sırasında seks kordları yıkılır ve germ hücreleri mitoz bölünmeye başlarlar. Memelerin büyük kısmında bu mitotik aktivite doğum öncesinde ya da hemen sonrasında biter. Bu aşamadaki hücreler primordial folikül adı verilen foliküler hücreler, foliküler hücrelerle çevrelenmiş bazal lamina içerisinde yer almaktadır. Yine daha önceki dersimizde de bahsettik. E, dişilerde gamet stoğunun, üretilecek gamet stoğunun doğumdan daha öncesinde yumurtalıklarda, ovaryumlarda mevcut olduğundan bahsetmiştik. Örneğin sığır için henüz daha e, fötal dönemin üçüncü dördüncü aylarında yaklaşık bir milyon yedi yüz bin kadar primordial folikül içerisinde primordial e, oositlerin var olduğunu, doğuma gelene kadar bu sayının biraz azaldığını, doğum zamanında yine sığır için söylüyorum, türlere, türlere göre tabii ki değişiklik göstermekte. Örneğin sığır için e, her bir yumurtalıkta yetmiş beş ila yüz bin tane potansiyel ovanın mevcut olduğunu, yani toplamda iki yüz bin kadar potansiyel ovanın mevcut olduğunu söylemiştik. İşte bu aşamada daha önce de bahsi geçen e, birinci e, mayotik tutukluluktur. Yani e, yine mayoz bölünme kısmını anlatırken bahsetmiştik. E, mayoz birin profaz evresinde diploten aşamasında e, mayoz bölünme bir kesintiye uğruyordu. Buna mayotik tutukluluk, birinci mayotik, mayotik tutukluluk olarak adlandırılmıştık bunu. Primer oositler gonadotropik hormonların ortaya çıkışı, yani pubertasa kadar tam olarak olgunlaşmadan bir dinlenme periyoduna girerler. Her bir ovaryumda türlere göre değişmekle birlikte beş ila yedi milyon kadar oogonyum yer alabilmektedir. Prenatal dönem, puberta ve sonrasında devam eden dönemde mitoz bölünmeyi tamamlamış germ hücrelerinin yani oogonyaların çok büyük bir kısmı atreziye uğrar ya da ölürler. Puberteyi takiben foliküller hücrelerle çevrili durumdaki primer oosit gonadotropik hormonların da uyarısı ile foliküler olgunlaşma sürecine girer. Bu olgunlaşma süreci siklik dalgalar şeklinde gerçekleşmektedir. Folikül gelişimi sırasında E, hücreler çoğalır, katmanlı bir yapı oluştururlar ve morfolojileri değişir. Bu morfolojik değişim iyi biçimli yapıdan kübik epitel fenotipin şekillenmesi şeklinde olur ki bu hücreler granulosa olarak adlandırılırlar. Biliyorsunuz siz de e, ovülasyon işlemi tek bir e, folikülün dominant hale gelmesi ve buradan oositin serbest kalması şeklinde gerçekleşmektedir. Foliküler dalgalar şeklinde gerçekleşmektedir. Buradaki çizelgede görmüş olduğunuz tabloda bunu ifade etmeye çalışıyor aslında bu çizelge. Yani burada e, ovülasyon, bir ovülasyon gerçekleşmesinden sonra takip eden süre içerisinde progesteron seyri yükseliyor, pik yapıyor ve belli bir süre pik e, düzeyde devam ediyor kandaki konsantrasyonu. Bu süre içerisinde foliküler dalgalar gerçekleşmeye başlıyor. Yani bir kısım folikül F S H'a duyarlı havuz içerisinden gelişmeye başlıyor. E, bunların tamamı tabii ki gelişmiyor. Birçoğu e, atrezi ile yok oluyor. Henüz gelişim aşamasında ya da bir kısmı, bir ya da iki tanesi seçiliyor, dominans hale geliyor fakat yine atreziye uğruyor. Yani ovülasyon gerçekleşmiyor. Sığırlar için söylemiştik, genel olarak iki ya da üç foliküler dalga içerisinde ovülasyon gerçekleşiyor ve burada bir kısım folikül kullanılıyordu. Zaten sığırların ömrü boyunca verebileceği potansiyel ova, yani ovülasyon ile elde edebileceğiniz oosit sayısı iki bin beş yüzü geçmiyordu doğal seyir içerisinde. Birinci mayoz bölünme tamamlandığında bir adet kutup küreciğine sahip, ki buradan kutup küreciği belki e, farklı bir isimle polar body olarak daha önceki derslerinizde görmüşsünüzdür. Türkçe söylemek gerekirse biz kutup küreciği olarak uygun mudur bilmiyorum ama Türkçeleştirmeye çalıştım. Bir adet kutup küreciğine sahip sekonder oosit şekillenmiştir. Bu değişim köpek hariç diğer memeli türlerinde ovülasyon öncesinde gerçekleşir. Yalnızca köpeklerde sekonder oosit gelişimi ovülasyon sonrasında olmaktadır. İkinci mayoz bölünme ise fertilizasyon sırasında gerçekleşir ve ikinci kutup küreciği bu aşamada gözlemlenir. Buradaki şekil üzerinde de bir oositi gösterdik. Burası oositte zona pellucida, yani zel, jel benzeri koruyucu bir tabaka. Hemen içerisinde hücre membranı var. Hücre membranının içerisinde gelişen zigotun besin rezervlerini içeren sitoplazma ve sitoplazma içerisinde de nükleus var ki burada kromozomlar fertilizasyonun ardından mayoz iki için hazır olarak temsili olarak gösterilmiş. Hücre membranının dışında, zona pellucida'nın da dışında granulosa hücreleri üç ya da dört katman genel olarak granulosa hücreleri yer alıyor. Üreme hücrelerinin üretildiği yapılar dişi ve erkek bireylerde iç ve dış genital organlar, temel yapılar, kanallar ve aksesuar birimler olarak farklılaşmış bölümlerden oluşmaktadır. Üstlendikleri fonksiyonları ile uygun bir yapılanma gösteren bu bölümler dişide ve erkekte üreme sistemlerini belirlemektedir. Buradaki şekilde de dişi üreme sisteminin temsili bir yapısını görüyorsunuz. Burada ovaryumun bir kesiti, içerisinde foliküllerin durumu ve burada temsili olarak yine fimbriyalar, infundibulum ve oviduktun tamamı.
Hemen içeride işte uterus, serviks ve vajina ile devam etmekte ve burada ovaryumların vücut boşluğu içerisinde boşlukta asılı durmadığını göstermek için de burada geniş ligamenti yani mezosalpinx, mezovaryum ve mezometrium adı verilen bu yapı içerisinde kan damarlarının hem ovaryum kan damarları hem de uterin kan damarlarının bununla beraber e, asıcı bağların nerede olduğunu gösteren bir grafik hazırladım sizlere. Daha önceki derslerimizde e, anatomik olarak getirdiğimiz genital kanallar üzerinde bazı incelemeler yapmıştık ve bu yapıları teker teker görmüştük. Burada mezovaryum bağlantısını ve ovaryumun açık olan, boşluğu olan yönü, yine tubal ekstremite ve uterin ekstremite bağlantı noktalarını daha önceki derslerimizde de incelemiştik. İç genital organlar içerisinde sınıflandırılan ovaryumlar her dişide bir çift olarak uterusun ligamentleri içinde mezovaryum adı verilen ve peritonun özel bir katlanması olan yapı ile askıda tutulmaktadır. Ovaryumların yüzeyi peritonyum ile çevrilidir. Oositler üretme özelliğinden dolayı germinal epitel, epitel adını alan bu örtü tek katlı, yassı ve izoprizmatik epitel tabakadır. Germinal epitelin hemen altında düzensiz bir fibröz bağ dokudan yapılı, damar içeriği zayıf olan bir tunica albuginea tabakası yer almaktadır. Ovaryumlar anatomik olarak aralarında kesin bir sınır olmayan korteks, ki burada korteks içte kalan kısmı ve medulla kısmı bölgelerini içermektedir. Medulla da dışarıda kalan kısmı olarak adlandırabiliriz. Ta, düzeltiyorum, tam tersi. Medulla içeride, korteks dışarıda kalan kısmı. Ovaryum medullası içinde kolajen demetler ve elastik lifler açısından yoğun bir bağ doku bulunmaktadır. Kan ve lenf damarları ile sinirler mezovaryum içinde gevşek lifli bağ dokudan yapılmış olan medullaya girerler. Bakın burada medullaya doğru ilerleyen kan damarları görünüyor. Ovaryum arterlerinden gelen kan damarları ile lenf damarları ve sinir demetleri de bağ doku ile birlikte medullaya girmektedirler. Ovaryum korteksi içerisinde yerleşmiş olan çok sayıdaki veziküler yapı ovaryum folikülleri adını almaktadır. Her birinin içerisinde, bu her bir folikülün içerisinde yer alan oosit çevresinde sıralanmış bir veya daha çok sayıda granulosa hücrelerinden oluşmaktadır. Granulosa hücre katmanları arasında kan damarları bulunmazlar. Burada da temsili şekil üzerinde bakın primordial foliküller ve bunları takiben gelişimleri, yani primer foliküle, sekonder foliküle ve daha sonra tertiyer foliküle gelişmeleri, hemen peşine bir ovumun serbest kalması yani ovülasyonun gerçekleşmesi, ardından korpus luteum'un şekillenmeye başlaması, şekillenmiş olgun bir korpus luteum ve korpus luteum'un regrese olmaya başlamasıyla birlikte ortaya çıkan corpus albicans adı verilen yapılar gösterilmiş ve burada da arter ve venler olmak üzere kan damarları medullaya giriyorlar gösterilmiş.
Ovaryum foliküllerinin gelişimi türlere bağlı olarak çeşitlilik göstermekle birlikte esas olarak gonadotropinlerin, ki hatırlıyorsunuzdur herhalde, gonadotropinler neydi? F S H yani folikülleri uyaran hormon ve L H yani lüteinleştiren hormondu. Bu iki gonadotropin etkisiyle yönlendirilen bir işlemler dizisidir. Bu işlemler dizisi süresince foliküller primordial, primer, sekonder, bakın burada, ve tertiyer folikül olarak isimlendirilirler. Tertiyer folikül ya da olgun folikül de adı, adını da verebiliriz. Primer, primordial foliküller içerisinde bir adet primer oosit bulundururlar ve tek katmanlı düz epitel hücrelerle çevrilidirler. Ovaryum stromasından bazal membran ile ayrılmışlardır. Primordial foliküller tunica albuginea'nın hemen altında bulunurlar. Foliküller arasında en küçük boyuta ve basit yapıya sahip olanlardır. Primer oositler aktivin sinyal molekülünde sentezlemektedirler. Burada şekil üzerinde hemen altta da yer alıyor. Bakın bir ile gösterilen kısım T K hücrelerini temsil ediyor. iki numara granulosa hücrelerini göstermek için numaralandırılmış. üç numaralı oositin kendisi, dört numara zona pellucida jel benzeri az önce bahsettiğimiz yapı, transzonal çıkıntılar, mural granulosa hücreleri ve kümülüs hücreleri burada grafik üzerinde gösterilmiş. Primer foliküller, primer, primordial foliküllerin uyarımı ile oositin büyümesi ve etrafındaki folikül hücrelerinin izoprizmatik hale geçmesi ile, yani granulosa hücrelerin oluşması ile şekillenirler. Bir, bu granulosa hücreleri çoğalırlar ve zona pellucida adı verilen kalın bir membran ile oositten ayrılırlar. Folikülü çevreleyen organize, organize stroma hücreleri T K hücreleri olarak adlandırılmaktadır. Granulosa hücrelerinin dışında bazal lamina yer alır ve bu hücrelerin mitotik aktivitesi yine aktivin sinyaliyle kontrol edilmektedir. Sekonder foliküllerde ise granulosa hücreleri arasında bir boşluk şekillenmeye başlar. Burada yine bir oosit görüyorsunuz. Burada antrum içerisinde, daha doğrusu folikülü görüyorsunuz. Folikül içerisinde bir antrum artık şekillenmeye başlamış. Yani bir boşluk, bir kavite şekillenmeye başlamış. Ve bunun içerisinde oosit, granulosa, granulosa hücreleriyle çevrili biçimde folikül içerisinde ve folikül, bu antrum içerisinde foliküler sıvı var. Foliküler sıvı e, daha ziyade hormonlar bakımından zengin bir içerik. Hücre membranı yani bazal membran, bazal membranın dışarısında ise T K hücreleri iki kat, iki ayrı katmanda değerlendirebiliriz T K hücrelerini. T K interna yani içte kalan T K hücreleri ve dışta kalan bazal membrana yakın olan ve uzak olan T K hücreleri olarak adlandırabiliriz. Bakın burada folikül duvarı en iç katmanda granulosa hücreleri bakın burada gösterilmiş. Aradaki hücre katmanı T K interna ve en dıştaki hücre katmanı burada ters yazmışım. Ama T K eksterna olarak adlandırılıyor.
Sekonder foliküllerde granulosa hücreleri arasında bir boşluk şekillenmeye başlar. Foliküler antrum adı verilen geniş bir boşluk oluşur ki burada görüyorsunuz. Primer oositler mayoza metafaz iki ile devam ederken sekonder oositler zona pellucida ile sarılırlar. Zona pellucida oosit ile granulosa hücreleri arasında oluşan homojen bir glikoprotein tabakadır. Granulosa hücreleri etrafındaki bağ doku sıkılaşırken bazal laminanın dış kısmındaki stroma hücrelerinden teka interna ve teka eksterna tabakaları gelişir. Teka eksterna hücreleri farklılaşarak hücre membranında L H reseptörlerini içeren ve steroidleri üreten hücrelere dönüşeceklerdir. Bu steroidler ise östrojenlerin öncüleri olan androjenlerdir. Teka eksterna ise bağ dokudan meydana gelmektedir. Anterior hipofizden ki e, hipofizi ön hipofiz ve arka hipofiz olarak temel olarak iki bölümde değerlendirebiliriz. Yani e, posterior ve anterior hipofiz olarak iki bölümde değerlendirebiliriz. Bizim burada temel olarak e, gonadotropinler içerisinde özellikle üreme için bahsettiğimiz hormonlar yani F S H ve L H ön hipofizden yani anterior hipofizden salgılanmaktadır. Anterior hipofizden salınan F S H granulosa hücrelerinin çoğalmalarını sağlarken bu hücrelerin oluşturdukları tabaka sayısı da artar ve aralarında bir sıvı birikmeye başlar. Bu sıvı içerisinde steroid bağlayıcı proteinlerin yanı sıra progesteron, östradiol, östradiol, inhibin ve aktivin vardır. Bu sıvının biriktiği boşluklar birleşerek tek bir boşluk olan antrumu şekillendirilir, şekillendirirler. En içte kalan ve oositi çevreleyen tek sıralı epitel hücrelerden yapılmış tabaka ise corona radiata olarak adlandırılmaktadır. Şurada da, gerçi burada göremeyiz ama şurada hemen oositi çevreleyen ilk katman corona radiata olarak adlandırılıyor. Geliyoruz tertiyer foliküllere, yani graf foliküllere, yani olgun foliküllere. Olgun foliküller ovaryum yüzeyinden çıkıntı yapacak biçimde görülen preovülater foliküllerdir. Az önce söyledik, pre başına geldiği terimi ön, önce anlamını getiriyordu ve ovülater ovülasyonu, ovülasyona hazır hale gelmesini ifade ediyor. Yani preovülater ovülasyon öncesi foliküller olduğunu ifade ediyoruz. Foliküller antrumun şekillenmesiyle oosit sarmalayan granulosa hücreleri ise cumulus oophorus olarak isimlendirilir. Birçok memeli türünde fertilizasyon esnasında cumulus oophorus adı verilen bu yapının döllenmeyi teşvik ettiği de tespit edilmiştir, bildirilmiştir. Tabi burada etki mekanizması için farklı hipotezler mevcuttur. Tam olarak bilinmemekle birlikte bu mekanizma. Bu meka-, e, farklı hipotezler şu şekilde sıralayabiliriz. Bir tanesi spermatozoanın yakalanarak hiperaktif spermatozoa oluşumunun desteklenmesi ve anormal spermatozoaların cumulus matriksine girmesine izin verilmemesi.
Bir diğer hipotez, kümülüs hücrelerinin oluşturduğu bu mikro çevrenin spermin kapasitasyonu yani dölleme yeteneği için dölleme yeteneğini kazanması ve penetrasyonunu yani içeriye girişini desteklemesi. Son olarak bir diğer hipotez ise fertilizasyonu engelleyecek biçimde oositte meydana gelebilecek değişimlerin önlenmesi şeklinde sıralanabilir bu hipotezler. Cumulus oophorus'un oositi sarmalayan ilk katmanına az önce de söyledik corona radiata ismi verilmekteydi. Graf foliküller ovülasyonun ardından korpus luteumu şekillendirmek, şekillendirmektedirler. Ovülasyonun ardından fertilizasyon ve devamında eğer implantasyon gerçekleşirse korpus luteum gebelik süresince devam edecektir, varlığını devam ettirecektir. Fakat fertilizasyonun ardından, ya fertilizasyonun daha doğrusu gerçekleşmemesi durumundaki fertilizasyon gerçekleşmese bile ovülasyonla birlikte hemen korpus luteum şekillenmeye başlıyor ve korpus luteum belli bir süre e, faaliyet gösteriyor. Bu e, faaliyetini engelleyen uterustan salgılanan bir hormondu. Siz de bunu biliyorsunuz. Eğer bu hormon salgılanırsa korpus luteum yıkılıyor, yoksa korpus luteum faaliyetine devam ediyordu. Fertilizasyon gerçekleşmemesi ya da fertilizasyon gerçekleşse bile implantasyonun şekillenmemesi durumunda korpus luteum adı verilen bu yapı corpus albicans'a, beyaz regrese olmuş hali corpus luteum'un albicans'a dönüşür. Ki buradaki etkili olan hormon neydi? Prostaglandindi. Korpus luteumun yıkımını sağlayan hormon prostaglandindi. Prostaglandin uterus tarafından salgılanıyordu ki uterusa e, implantasyonun gerçekleşmemesi durumunda endometriyumun yapısal durumdan kaynaklanan bir yapı durum neticesinde e, prostaglandin salgılanıyor ve prostaglandin de korpus luteumu yıkıyordu. Ovaryumlara kan temini amacıyla ovaryum arteri ve uterin arterin ovaryum dalları mezovaryum ve geniş ligament içerisinde anastomoz oluştururlar. Bu arter ağı yaklaşık olarak on arterin sarmalından meydana gelmektedir ve ovaryuma girişi hilus aracılığıyla olmaktadır. Daha küçük dallar kortekse dağılarak dallanırlar ve anastomozlar oluşturarak foliküller etrafında zengin bir kapiller ağ oluştururlar. Ovaryumlardan venöz drenajda arter sistemi ile aynı yolu takip etmektedir. Ovaryumdan çıkan medullar venler büyük ve kıvrımlıdırlar. Ovaryum arteri uterin arter ile yakından ilişkilidir ve bu özelliği ise uterus tarafından salgılanan prostaglandinlerin ovaryumlara taşınması açısından oldukça önemlidir. Evet. Bu dersimizde ovaryumların histolojisi ve anatomisi hakkında anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize mutlu ve sağlıklı haftalar diliyorum. İyi günler.